Selamlar gamer dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Skywars videosuyla karşınızdayım ve bugün solo Skywars oynayacağız. Hemen oyuna <coughs> pardon. Hemen oyuna bir başladım. Ne ara yol yaptım lan? Neyse bari o gitmişken biz de katılalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben her zaman bütün sandıkları alırım. İzleyen herkes bilir. Ben bütün sandıkları almadan base'den çıkmam. Alışkanlığım öyle olmuş. Ne yapalım? Ha, buradan yan yol yapacağız. Ki ben yan yolu hiç yapamıyorum ya. Çok yavaş yapıyorum. Ananın abi. Lan mouse'um niye takılıyor benim? Acaba yok ki, acaba yok ki. Gel lan buraya. Bu arada arkadaşlar tamamen eğlence amaçlı bir videodur. Kesinlikle. Lan mouse'um niye takılıyor benim? Bir git şuradan. FPS'imde sıkıntı yok. Mouse'umda bir sıkıntı var arkadaşlar cidden. Ya FPS'ten dolayı takılma değil bu. Bakayım. Makro basında tıkladığım zaman takılıyor. Bir saniye. Bunu çözmem lazım. Ananı avradını. Gitti buradan. Git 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 git. Mouse'um takılıyor. Arkadaşlar bir saniye ya. Mesela makro açtığımda sürekli takılıyor. Arkadaşlar ben şunu bir çözeyim geleyim yoksa <clears throat> gıcık yaptı biraz önce. Kahve içtim de o birazcık boğazıma takıldı. Pardon. Şunu bir düzelteyim çünkü cidden tıkladığım zaman takılıyor. Ben bir lobiye gidip şunu düzelteyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Düzelmiş gibi görünüyor dedim. Lan kayıt programından dolayı ya. Üf, yine mi ya? Daha önce de yaşamıştım ben bu sorunu. Daha az gibi ama yine de bir sıkıntısı var yani. Neyse oynayalım bakalım, belki düzelir. Hop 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 hop. Bana gelmeyin please. Nasıl bu kadar az çıktı lan? Şunu da ver. Hızı hemen içeceğim. Sen onu öldürmeye giderken ben de o sırada sen onu öldürmeye mi gidiyorsun? Makromu açar öldürürüm seni. Kar topum var. Oy senin şeyin neymiş lan? Sağ ol bana elmas don verdiğin için. Teşekkürler. <laughs> Oo, elmas kılıç. Güzel, bu iki adamdan bir şeyler çıktı. <clears throat> Arkadaşlar cidden özür dilerim ya. Şu gıcık cidden beni mahvetti.
Daha da sıkıntım var. Oo. Allah'ım başka bir şey isteseydim keşke. Şu an bir tek okum yok sanırım. Bir de Ender Pearl'üm yok. Şu an baltaya pek ihtiyacım yok. O yüzden şunu şöyle yapayım. Bunu böyle yapayım. Bunu da böyle yapayım. Aynen. Şu an 3 kişi kaldı. Siz görüyorsunuz zaten de sürekli konuşmamız da gerekiyor yani. Sen gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Ben full setim. Ağzına sıçacağım senin. Sen kimsin öldüreceksin lan beni? Bir şey bak ya. Ha? Allah cezanı. Malım ya. Oh. Sen adam değilsin. Sen adam değilsin. Sen adam değilsin. Sen adam değilsin. Sen adam değilsin be. Kaç tane kalmış? Tüh be. Neyse hemen bir sonraki parta geçelim. Adam değilsin diyorum tabii ki de şaka anlamında. Sen benden iyi oynuyordu. Hakkıyla kazandı. Ama ben de gayet iyi bir mücadele verdiğini düşünüyorum. Kuru kafa parçalayalım mı? Yok, bir sonraki elle parçalayalım. Oy sen de iyi oynuyormuşsun be. Kaçma lan. Adam sen kaçma yavşak. Be. Oy. Sen adamsın lan. Seninle adamca kapışılmaz da nasıl kapışılır? Sen adamsın cidden. Ve helal olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz benim PvP'de aşırı bir iddiam yok. Tamam iddialıyım. Öldürürüm milleti ama o kadar da bir iddiam yok. Bu arada daha iyi bir FPS boost'u olan texture pack buldum sonunda. Daha rahat oynayabilirim artık. Bir de kayıt programdan dolayı da FPS'im düşüyor benim. Manyak mı lan bu? Kovalayacağım. Senin ağzına sıçayım. Senin ağzına sıçayım ben. Defol git şuradan.
Koşarım diye düşündüm, koşamadım ya. God damn. Şunu gidip öldürebilir miyim ki ya? Bir tane kartopuyla mı öldüreceğim lan? Are you serious? Ananın! Bana bir tane troll videosu çekti. Öyle bir troll olmaz ya. Bu troll değil yani. Bu bildiğin adamı çıldırtmak. Ben edit yapacağım. Bu gerçi siz bu videoyu bir sonraki günde izleyeceksiniz. Dün izlediğiniz videoyu editleyeceğim. Video çekmişim, hazırlayacağım. Ama bir türlü şey yapamıyorum. Vakit bulamıyorum. Efe dedi uzun süredir seninle video çekmiyoruz, gel dedi. Ben de tamam dedim, geleyim. Bir şey yapalım. Eğlenelim dedim. Bir diyor kayıt bitti, bir diyor bir şey oldu. Kayıt patladı, o oldu, bu oldu. En son sövdüm ona ya. Sen onunla mı öldüreceksin lan beni? Oltam da yok ki anasını satayım. Lan sıçacağım şimdi ağzına, bir yürü git. Yürü git lan. Oha! What the fuck? Çaktırmayın dur. Dur dur çaktırma dur. Aa. Ha asist. Ha. Amına koydum. <laughs> Ne şerefsizim lan ben. Git git ne olur git ne olur git. Seni öldüreyim daha bir şey istemiyorum ne olur. Git buradan ya ne olur ya üf ya. God damn it lan. Benim amacım kill almak. Sadece kill almakta kalmadım. Güzel. Oo. Oo, ikinize de çıkmış. Vay. Kılıcım gayet iyi. Zırhımda birazcık kötülük var. O da idare edilir yani. Vay anasını be. Senin ben oltar ektiniz. Birisi geldi. Ağzına sıçayım senin. Umarım beğenirsiniz. Bir challenge daha yapalım mı arkadaşlar? Bir sonraki videoda açıklamıştım. Sonunda. Şey, bir önceki videoda. Sonraki değil. Sonraki. Dedim ben size kafam güzel diye ya.
Bir önceki videoda açıklamıştım. Ses kayması olduğu için orası duyulmadı. Tabii ben kudurdum doğal olarak. Çıldırdım. Oraya yazdım da videonun sonuna koyduğum o şeylerden dolayı görünmemiş olma ihtimali var. Tekrardan videonun ortasında söyleyeyim. 15 like gelirse çift facecam korku map'i çekeceğim arkadaşlar. Gelir mi? Oo, wonderful. Bir ortaya gidelim bence. Seni döverim, aşağı atma olta rekliyle ya. Lan oltam yokmuş, ben ne diyorum, niye ikiye basınca elim boşa geldi. Oltam yokmuş ki. <laughs> Bekletamadım herife. Devam arkadaşlar. Lobiye gidip geldim yanlışlıkla. VTF, VDF, VDF, motherfucker, aynen. Ya ne biçim bir sohbet dönüyor Allah'ın aşkına ya. Bu kafanızdan istemiyorum ben. Arkadaşlar gün geçtikçe büyüyoruz ya. Cidden böyle her bir abone geldiğinde böyle mutlu oluyorum. Ulan abi bir kişi daha geldi falan böyle. Gidip Efe'ye falan söylüyorum. Oğlum bir kişi daha abone olmuş baksana gördün mü falan. Rahatsız ediyorum sürekli onu da. Ama hoşuma gidiyor yani. Çünkü yaptığım emeklerin bir karşılığı olduğu zaman insan bir mutlu oluyor yani. Anlatabiliyor muyum? Enteresan. Yani kendimi övmek için demiyorum bu arada, cidden güzel kavga. Dayak yemişliğim kadar dövmüşlüğüm de var. Beni döven sağlam döver, dövdüm mü de sağlam döverim o hesap. Ya ben niye kendimi gömüyorum şu an? Oha 3 tane ne lan? Vay anasını. Yani her yere ateş topuyla giderim. <laughs> Bir de arkadaşlar birkaç video intro koymayacağım çünkü yeni bir intro üzerinde çalışıyorum. Çünkü neden olmasın? Sonuçta ismimizi değiştirdik. Daha cool bir isme geçtik. Bana öz bir isme geçtik. Artık bunu da daha sonradan görmeye başlarsam dava falan açabiliyorsak açarım yani. Gamer YT yaptık. Ben yaptıktan sonra 10 tane falan kanal çıktı. Artık CQN Gaming'i de çalarlarsa ben bayağı bir söverim yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şurada arkada sırf böyle en azından skinim görünmüyor. Bir havalı bir şey olsun dedim. Ya normalde skinimi gösterebilirim diğer launcher'dan açıp da üşendim. Zaten montajda bu beni bayağı uğraştıracak. Böyle küçük bir sistem yaptım. Yenileyici, yenileyen kendine komut bloğu yapamıyoruz. Çünkü 1.8 sürümündeyim ben. Böyle hem yavaş yavaş çaksın diye bir tane de sürüm şey yaptım oraya. Orada çaksın dursun. Challenge'ımızı unutmayın. 15 like daha çift facecam'li korku map'i gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.